Tevrat'ın sonradan milattan önce 500 yıllarında tekrar yazıldığını söyledi. Ne yazıldı?
Evet.
Ezra dini modifiye etti.
Yani şimdi geleneksel Yahudilik Tevrat'ın Hazreti Musa tarafından yazıldıktan sonra sonraki gelen nebilerin kitapları da ilave edilmek suretiyle yazıldığını ve hiçbir değişime uğramadığını iddia ederler. Fakat
Heyhat.
evet, milattan önce 500'lerde bu biraz önce bahsettiğimiz Üzeyir veya Ezra zamanında o güne kadar yağma veya istilalardan dolayı kaybolan Tevrat tekrar Üzeyir Peygamber veya Ezra tarafından yeniden yazılmıştır.
Sıfırdan mı?
Tabii yeniden sıfırdan yazılmıştır.
Peki buna inanıyorlar. Buna Yahudi
Geleneksel Yahudiler bunu kabul etmiyor. İşte ta 2800 önce yazılan Tevrat'la günümüzdeki Tevrat aynıdır şeklinde filan bir şeyler söylüyor ama veya Musa'nın 12 kabileye bütün Tevrat'ı yazdırdığı, bir 13.sünü de biraz önce bahsettiğimiz ahit sandığına koyduğu, o günkü Tevrat'la günümüzdeki Tevrat'ın hiç bozulmadığı şeklinde bir inanç vardır ama bu inanç bizzat Tevrat'ın birinci tarihler, ikinci tarihler veya krallar bölümündeki bazı ifadelerle de çelişmektedir.
Değişmediğini. Hı hı.
Genel kabul veya tarihi hakikatlere en uygun kabul, Tevrat'ın milattan önce 500'lerde Ezra tarafından yazıldığı ve bunun milattan önce yine 150'lerde 1. Makabiler döneminde diğer bütün nüshalar yok edilmek suretiyle bizdeki Hazreti Osman'ın
Evet. Suhufu, evet.
tek bir musaf haline getirmesi gibi veya Kureyş lehçesinde Kur'an'ı yazması gibi sonra diğerlerini yok edip
Aman Kureyş lehçesinde yazmadı. Aynen ne nazil olduysa onu yazdı. O çok başka türlü anlaşılır.
yani diğer lehçeleri peki o benzetmeyi geri alıyorum.
Aman yapma. Ama
Birinci Makabiler döneminde milattan önceki ilk asırda zannedersem diğer Tevrat nüshaları yok ediliyor. Sadece bir Tevrat bırakılıyor ve bu Tevrat'ın sonraki dönemlerde masoretik çalışmalar dediğimiz bu Tevrat'ı şey yapan, redakte eden din adamları tarafından Emeviler döneminde son haline getirdiği kabul edilmektedir. Yani günümüzdeki Tevrat Hazreti Musa'ya indirilen Tevrat'la aynı şey değil. Bu konuda Ankara İlahiyat Fakültesi'nde Dinler Tarihi hocası var. Profesör Baki Adam Bey, Yahudi Kaynaklara Göre Tevrat isimli doktora tezini hazırlamıştır. Yani izleyicilerimize bu çalışmayı, tabii çok oldu.
basıldı mı kitap olarak?
Bu çalışmayı Baki Adam Bey'in çalışmasını tavsiye edebiliriz.
Tavsiye ediyorsun.
Benim bilgilerim de zaten Baki Adam Bey'in o doktora
evet.
Kitabını.
tezine dayanmaktadır.
Erhan Bey'e bir mesaj. Erhan Bey saçmalamasın. Şeytan ayetleriyle ilgili okusun da konuşsun diyorlar.
Okumam abi.
Oğuzhan Bey yazmış.
Niye okuyacağım? Zaman kaybı.
Adama bir şey yaz.
Şembe, şembe cevap geldi.
Şembe.
Cumartesi.
Şembe.
Şabat
Farsça, şembe, şenbe. Hayır.
gibi.
Pazar.
Hı?
Pazara ne diyorlar?
Şabat ama altıncı. Değil mi?
Farsça efendim, Farsça.
Hayır, Farsça biliyorum.
Yok.
Şenbe.
Yedinci.
Tekabülünü soruyorum.
Yahudiler.
Yedinci.
Şabat yedinci. Altıncı neydi?
Yom Şişi. Yani altıncı gün. İbranice'de.
Evet.
<laughs> Şeyle ilgisi yok gerçi ama.
Çok teknik ve din konusu olacak ama ilahiyata giriyoruz. İsterseniz cevap vermeyin. Bir şey çünkü enteresan bir mesaj ve önemli bir mesaj benim için. Diyorlar ki Sayın, bir dakika pardon. <clears throat> Sayın Sami Kenas, Türkiye'de yaşayan bir Musevi olarak programınızı saygıyla izlemekteyim. Çünkü yanlış bilinen birçok bilgiyi doğru bu şekilde açıklamaktasınız. Teşekkür ederiz efendim. Bütün İslami söylemler içinde en fazla rahatsızlık duyduğum Tevrat'ın tahrif edilmiş olduğu söylemidir. Yanılmıyorsam Kur'an-ı Kerim'in Hicr suresi 9. ayetinde onu, yani Kur'an-ı Kerim'i indiren biziz, elbette koruyucusu da biziz denmektedir. Bu durumda Tevrat'ı Allah verdiğine ve Kur'an'da da böyle zikredildiğine göre Tevrat da Allah korumasında değil mi?
İşte Kur'an bu korumaya alınmış Kur'an ifadesiyle.
Hı hı.
Önceki kitapların böyle bir koruması yok.
Tahrif edilmiş olması Kur'an-ı Kerim'e göre ters düşmüyor mu? Yüce Allah Yüce Allah'ın gücü Tevrat'ı korumaya yetmemiş midir? Bu konuda görüşlerinizi rica edebilir miyiz? Sayın Sami Kenas sormuşlar. Evet efendim, çok güzel bir soruydu. Evet.
Yani bu biraz önce inna enzelne zikra ve inna lehu lehafizun diye Kur'an-ı Kerim'de geçen Kur'an'ı biz indirdik, onun koruyucusu biziz diyor.
Kur'an'a göre yorumlarsak evet.
Önceki ilahi kitaplar için böyle bir koruma vaadi yok. Ne Tevrat'ta var ne Kur'an-ı Kerim'de.
Hayır hayır. Yorum yapıyorlar. Yani Tevrat da
Anladım.
Aynı şekilde olması lazım değil mi diyor.
Cenab-ı Allah'tan nazil olduysa
Nazil oldu fakat neticede bu garanti olmadığı için tarih boyunca tahrife uğradı şeklinde.
Peki Kur'an-ı Kerim'de Tevrat ve İncil'in tahrif olduğuna dair var değil mi?
Tabii tabii var. Var tabii.
Yani orada.
Mesela özellikle Peygamberimizin çağdaşı Yahudilerin Tevrat'ı tahrif ama gerçi buradaki tahrifi de belki farklı şekilde yorumlamak da gerekecek. Çünkü Peygamberimiz zamanındaki Tevrat'la günümüzdeki Tevrat hemen hemen aynı.
Hı.
Peygamberimizin çağdaşı Yahudiler daha çok bu yorumda tahrif yapıyorlardı. Yani ne gibi? Hazreti Muhammed'in gönderileceği şeklinde bilgiler olmasına rağmen bunu kendi müntesiplerine anlatırken farklı ifadeler veya anlaşılmayacak şekilde ifadeler kullanılıyordu. Bu da tahrifti yani.
Peki şu bugünkü Tevrat'ta peygamberimizin geleceğine dair bir şey var mı? Veya son peygamberin geleceğine dair.
Tabii tabii var. Bu hem Tevrat'ta hem İncil'de var. İncil'de paraklit şeklinde. Tevrat'ta ise
Ne şeklinde İran, İncil'de?
paraklit.
Paraklit, evet.
Tevrat'ta ise Faran Dağı'ndan çıkacak bir kimsenin gönderileceği şeklinde bilgiler var. Fakat Yahudiler bu ifadeleri veya bu tür şeyleri din adamları farklı yorumlamak suretiyle kendi cemaatlerini peygamberin, son peygamberin geleceği konusunda yanlış bilgilendiriyorlardı.
O tefsire giriyor.
Tabii tabii. Yanlış tefsir ediyorlardı zaten. Çünkü peygamberin çağdaşı Yahudilerin din adamları sadece İbranice bildiği için, halk genelde Arapça bildiği için kendi halklarını anlamayacağı şekilde kullanıyorlardı ki zaten Kur'an Yahudi din adamlarının Yahudileri Arapça konuşuyorlardı ve kültürel açıdan da zaten Arap idiler.
Yani o Medine'deki Yahudiler Arapça mı konuşuyor? Hmm.
Yani dil olarak İbranice sadece bu din adamları dediğimiz ibadet metinleri, ibadetler belki İbranice yapılıyordu. O konuda da kaynaklarımızda bilgi yok ama ibadet İbranice yapılıyordu. Bunun tefsirleri ise Arapça veya halka anlatılırken Arapça anlatılıyordu ve din adamları bu gerçeği kendi müntesiplerinden saklıyorlardı.
Hmm.
Kur'an-ı Kerim'deki eleştirilen en önemli husus da bu. Yani İslam gerçeğiyle veya Hazreti Muhammed gerçeğiyle kendi halklarını buluşturmaya yanaşmıyorlardı. Ki Yahudilerde bu çok güçlü bir direnç.
Ha, onu şey yapıyor.
Din adamlarının toplum üzerindeki nüfuzu. Çünkü Peygamberimizin bir hadis-i şerifi var. Bana 10 Yahudi din adamı iman etseydi bütün cemaatleri iman ederdi diyor. Bu yüzden 2 veya 3 Yahudi din adamının, mesela Abdullah bin Selam'ın, şu anda aklıma gelmeyen 1-2 din adamının haricinde Yahudi din adamları zümresinden peygambere iman eden hiç kimse yok.
Ha, yere bak.